Üniversite TV haberlerine TRAKYA ÜNİVERSİTESİ ile devam ediyoruz.
TRAKYA ÜNİVERSİTESİ Uzunköprü Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Akalın, Uzunköprü Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Egemen Aslan, Uzunköprü Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Müdürü Doktor Enver Dinçsoy ve yardımcıları Doktor Üyesi Özge Alev Sönmez Çalış ile Doktor Öğretmen Üyesi Özgür Kayapınar, Uzunköprü Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor İsmail Kılıç ve Müdür Yardımcısı Doktor Derya Dinçer Gültekin, TRAKYA ÜNİVERSİTESİ Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu'nu ziyaret etti. Ziyarete ayrıca Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Osman Nuri Hatipoğlu ile Genel Sekreter Yardımcısı Öğretmen Burak İşçimen de katıldı. Ziyarette, üniversite yöneticileri ve ticaret odası temsilcileri arasında işbirliği ve iş fırsatları konusunda görüşmeler yapıldı. Bu buluşma, yerel iş dünyası ile eğitim kurumları arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi ve bölgedeki ekonomik kalkınmanın teşvik edilmesi amacıyla önemli bir adım olarak değerlendirildi.